Evet kıymetli takipçiler, borsada keriz silkeleme diye bir olay var. Bunu paylaşalım istedim. Çünkü son dönemde yapılan ve daha öncesinde yapılan bütün olaylarda bu keriz silkeleme operasyonunu yapıyorlar. Spekülatörler, yani paralı borsa aktörleri spekülatif işlemlerle borsa endeksini veya borsadaki bazı hisseleri peş peşe sürekli yükseltirler. Buna ralli deniyor. Yani belli hisseleri borsada peş peşe yükseltmeye başlıyorlar. Ve borsanın yukarı çıktığını zannediyorsunuz ve bir ralli başlıyor. Sürekli yükselince küçük yatırımcılar hevesleniyor ve yüksekten hisse almaya başlıyorlar. Ralli'de onlar para kazanırken kendileri de para kazanmak için bir hareketleniyorlar, bir hevesleniyorlar. Yüksek değerden satışla hisselerin çoğu küçük yatırımcılara geçince e, spekülatörler hisselerin değerini bir anda düşürüyorlar. Yani biraz daha para kazanma ihtimalleri var. O arada yüksek değerde tepede satabilen satabiliyor, satamayan e, hissenin düşmesini gözlemliyor. Hisse düşünce küçük yatırımcılar panikler ve daha da düşerse diye hisselerin zararına satarlarken spekülatörler topluyorlar. Şimdi şöyle, e, borsada rakamlar yükselince küçük yatırımcılar heveslendiği andan itibaren e, almaya başlıyorlar. Tabii bu ne yapıyor? Hesaplıyor borsadaki o spekülatörler. O bir grafikle takip ediyorlar. Diyelim ki en dipten almaya başlıyorlar. O en dipten almaya başladığında biraz yükseldiğinde e, küçük yatırımcılar giriyor, duyumlar alınıyor veya sağda şimdi WhatsApp grupları, Telegram gibi grupları gibi gruplar içinde bilgiler sızdırılıyor. Bu ise yükselecek diye ralli başlıyor. Ralli başlar başlamaz küçük yatırımcılar giriyor ve tepe yaptığı anda en çok almaya, en çok alımın yapıldığı, artık ürün alım eğrisinin durduğu andan itibaren de borsacı diyor ki olmaz, ben satayım. Satarak düşürmeye çalışıyorlar. O arada satıyorlar. Yani belli bir endekste satmaya başlıyorlar. İşte ralli başladığında küçük yatırımcılar girdiğinde. Bakın şimdi WhatsApp grupları bile var. WhatsApp gruplarında da aynı e, oyunu oynuyorlar. O rallide çıkabilen, tepeden önce çıkabilen, satabilen herkes rahat. Satamayan gol yiyor. Yani spekülatörler büyük kazanıyorlar. E, küçük yatırımcılar ya kaybediyorlar ya da küçük kazançlara razı geliyorlar. Böylece küçük yatırımcı zarar ederken spekülatörler büyük paralar kazanıyor diyor. Buna keriz silkeleme derler diyorlar. Ben bir yazıyı okuyorum, oku, yorum yerinde gidiyoruz. Benzer bir silkelemeyi dövizde yaşadık son günlerde. Zaten bu paylaşımda bu yüzden yapıyorum. Ciddi bir silkeleme vardı. Yüzde yüzün üzerinde bir silkelemeden bahsediyorum. Döviz ve altında spekülatif ralli yaratıldı. Sonra büyük düşüş sağlandı.
Bakın yüz liralarına yüz lira kazandılar bunlar. yüz liralarına yüz lira kazandılar. yüz liralarına da yüz lira kazandılar. sekiz buçuktan on sekize geldi dolar. on yediye de değil, on sekize geldi. yüz liranın üzerinde de kazandılar. Ama ortalamada yüz lira kadar kazandılar. Büyük e, para sahiplerinin zar, e, zarar edeceğini ben zannetmiyorum. Yani çünkü onlar daha düşükte, düşükken almışlardı ve çoğu hala kârda. Yani o rallide tepedeyken satıp düşürdüler. Bu işi bilenler, takip edenler, siyaseti takip edenler, e, bazı bakanların eniştelerini, kardeşlerini takip edenler, bunlar güçleri var. Öyle çay kahve içmiyorlar, çay yemek yiyorlar ama bedavaya yemek yemiyorlar bunlar. Yemek ısmarlıyorlar bir yerlere, tatile gidiyorlar, bilmem ne otellerde falan gözüküyorlar ya, bunlar bedavaya olmuyor. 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 üç beş kuruşu, kuruşu tasarrufu olan garibanın, üç beş kuruşluk tasarrufu olan garibanın büyük kısmı ise paraların değerini korumak için yüksekten döviz ya da altın aldılar. Ve silkelendiler. Arkadaşlar, döviz on beş, on altı, on yedi lirayken ben bankadan faiz çekeyim, döviz alayım diyen arkadaşlar çıktı. Alan da oldu. Evini satırıp, e, satıp o rallide dolara, işte euroya ve altına yatıran oldu. Evini satıp. Şimdi evi var mı? O evi zor alır. O keriz silkeleme operasyonunda kısa vadede para kazanmak isteyen herkes ama herkes zarar etti. Benim dolarda da param yok, euroda da param yok. Düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Ama benim e, ekonomik model anlayışımda evet parayı korumak var, doğru ama yani böyle spekülatif hallerde, keriz silkelemede, rallilerde benim e, öyle bir hevesim yok. Çünkü büyük bir risk birden çıkıyor. Süreyen bir iş değildi. Mesela bu on sekiz liraya kadar çıkan doların sürecinde e, reel bir şey değildi. Birden suniydi. Ve herkes çok heyecanlıydı. Ne yapacağını bilmiyordu. Ne oldu? Ne oldu kerizler? Silkelediler sizi. Yani büyük paranız yoksa, eğer e, suni bir gündem yaratılıyorsa, ya tepe yapmadan önce, yani e, bu keriz silkele, kerizler silkelenmeden önce çıkacaksın az bir parayla, ya da girmeyeceksin. Ya da o e, tiyo veren arkadaşlarla, bakanların kardeşleri, bilmem nelerin enişteleri falan filanla yemek yiyeceksin arkadaş.
Yani bu işin raconu bu. Eğer sen bunları yapamıyorsan bence keriz gibi silkelenmene gerek yok. Diyorum, e, son operasyonla ilgili fikrimi beyan ediyorum. Bir arkadaşım da yazmış, oradan da alıntı yaptım. E, ismini hatırlamadığım için ismini burada veremiyorum. E, ona teşekkür ediyorum. Eğer e, bunu dinledi ve ismini yazarsa çok memnun olurum. Kalın sağlıcakla diyorum. Bir kısmını ondan aldım. Kalın sağlıcakla diyorum. Sıhhat, afiyet diliyorum. Silkelenmemenizi bekliyorum.